Herkese Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Atalay, yeni bir PUBG New State videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuna büyük bir güncelleme geldi. Yeni oyun modu geldi, yeni kasa geldi, yeni de silah geldi. P90 geldi bildiğiniz gibi. Aslında bunların hepsinden bahsetmek isterdim ama bir önceki videoda söylemiş olmam lazım. Yanlış hatırlamıyorsam, ama söylemediysem tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar sınavlarım yaklaşıyor ve sınavlarımın üzerinde en azından bu önümüzdeki bir hafta boyunca durmam lazım. Ondan sonraki hafta yine işte yeni oyun modunu, yeni silah o zaman denemiş olurum diye düşünüyorum. Ama şu anda o kadar deneyebilecek vaktim yok. Hani küçük bir süre buldum. Onda dedim bari yeni kasa gelmiş, yeni kasayı açalım. Bu arada şurada bir hediye var. Bu neymiş? Günlük ruletin şeyiymiş. Ulan ben de dedim oyun acaba hediye mi verdi bize? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bugün sadece kasa açabilmek için bir vaktim oldu. Zaten kısa bir video yayınladım. Posta kutunuzdan 3 tane Rimac mi? Nasıl okunuyorsa artık kasanızı almayı unutmayın 3 tane. Benim de arkadaşlar biraz tavuk madalyam birikmişti. Hem de oyun da yolladı. Dedim kasayı açalım bari. Şimdi buraya şey falan da gelmiş bakın. İsim değiştirme kartı falan. Şunlar ne onu anlayamadım ama. Ön ayar falan diyor. Bilginiz varsa yazarsınız arkadaşlar. Kasamız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arabalar çok güzel abi ya. Baksana abi. Kötü olan tarafı şu. Yani biz yine oyunun vermiş oldukları açacağımız için çıkaramazsak bu araç gitmiş olacak. Şurada kıyafetler falan da var ama bak gördüğünüz gibi. Şöyle falan. <laughs> Yani ben isterim ki araç çıksın ama çıkmazsa yapacak da bir şey yok. Şöyle tek tek başlayalım ilk kasamızla. Umarım yani bu sandık açılımı güzel bir açılım olur. Ya abi kaç tane kasa açtım arkadaşlar. Yani hepsinde mi üst üste zaten bende olan bir şey çıkar? Yani bu kadar şans ihtimali düşük bir kasa mı bunlar? Yoksa ben mi çok şanssızım anlamadım ki. Bakın arkadaşlar burada araç kapıları kapana açıyor. Bu var mıydı? Bence yoktu. Açık olsun, açık daha güzel. Şöyle ikinci kasamızı da açalım. Bakın gene verdi. Yani oyuna para yatırıp kasa açacağım. Ama sırf bu olay yüzünden açmak istemiyorum pek. Çünkü yani param boşuna gidecek. Param boşuna gidecek. O yüzden hiç açmak istemiyorum. Ha, şu kasalardan yine güzel bir şeyler çıkarsak bir demek değil de yani bilemiyorum. Sizler neler çıkarıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın bunu. Hani ben mi şanssızım yoksa genel bir şey mi var?
Bakın gene. Hani farklı bir şey çıkmasına da razıyım arkadaşlar. Yani şuradan bende olmayan bir şey çıksın, ona razıyım. Yeter ki farklı bir şey çıksın. Ama gidiyor abi inadına inadına bende ne varsa aynısını çıkartıyor oyun. Açılsana, kasa açılmıyor. <laughs> Abi kasayı açamıyoruz. Açıl. Aa, kasa açılmıyor lan. Heh. Abi yani <clears throat> şey demeyeceğim ya. Harbi bir şey demeyeceğim. <coughs> Evet abi. Şanssızlığım bu kadar yani. Heh, geldi. Yani yapma ya. Hani yapma. Lütfen farklı bir şey verir misin? Korkuyorum arkadaşlar hepsinden kötü bir şey çıkacak diye. Kaç tane açtık abi? Ya telafi ödülü de çok az. 10 ne abi? 10 ne? 10 ne? Yuh artık. Yuh, Allah belanı vermesin senin ya. Abi baksana o kadar kasa açtık. Yani güzel bir şey çıkmadı ya. Yok abi güzel bir şey çıkmıyor ya. Hani oyun sırf <coughs> ben batayım diye uğraşıyor şu anda. Bu kadar şanssızlık olmaz ya. Abi kaç tane kasa açtım, gözünü seveyim yapma ya. Harbi yapma. Bak hala mavi veriyor ya. Benim oyunumun ayarlarını mı bozdunuz? Ne yaptınız? Hani Atalay'a hiçbir şey çıkmasın falan mı? Nedir bu?
Abi çıldıracağım. Harbi çıldıracağım şu anda. Son 3 kasa arkadaşlar. Bundan da hani bir şey çıkmazsa daha ne diyeyim ben ya. Bu bug mı ne acaba? Ben anlamadım ki. Bug mı bu? Oyunun bir hatası mı? Evet arkadaşlar. Böylesine şanssız bir kutu açılım, kasa açılımına başka bir kanalda bulamazsınız. Kasa açtık ve hepsinden abi telafi ödüllü şeyler çıktı. Hiçbirinden bakın diyorum ya, hiçbirinden hani o nadir değil de sık çıkan öğeler var. Ya ondan çıksa bile razıydım ama onlar bile çıkmadı. Baksana abi hiçbir şey çıkmadı ya. Tüm hevesim gitti benim şu anda. Hani ne desem bilemiyorum. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar kısa bir vaktinizi ayırırsanız sevinirim. PUBG New State partnerlik verebilmek için en düşük 5000 abone istiyor. Biz de bildiğiniz gibi yeni bir YouTube kanalı olduğumuz için daha yolun çok çok başındayız. Sizlerden desteğinizi rica ediyorum. Abone değilseniz abone olursanız ve arkadaşlarınıza kanalıma önerirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer oyun videolarında görüşmek üzere. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun.